Evet. Şimdi Akasya Eylül kuyumcusundayız. Hemen şeyin karşısı sebzecinin. Selamun aleyküm. Burası number one Turkish shop, tamam mı? Jewelry satıyorlar efendim. Jewelry'den başka daha neler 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 neler. Düğüncülerin hepsini bekliyoruz değil mi? Vallahi sizler için o kadar mutluyum ki karşınızda böyle bir düğün salonu açıldı. Tamam mı? Gerçekten geçen gün acele ettim. Security'ciler bana saldırdı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben her şeyi göz önüne almış çıkmışım. Bir deli de çıkacak, bunları çekecek. Siz beni dışarı attırdınız burada. YouTube'da seyrederseniz anlamadınız. Suçlamıyorum. Diyeceğim ben şimdi yine geldim. Bir dedim bayramınızı kutlayayım. Ben bu işi bırakmayacağım yerin altına girmeden. Çok seviyorum. Ben milyonerim bak, yanlış anlamayın. Çok çalıştım bu ülkede. Çok. Çok da çarpıldım. Sıkıntı yok, kalana şükür. Şimdi ne güzel böyle altınlar satıyorsunuz. Şu anki filmin hadi gelin köyümüze geri dönelim. Şarkımız o, tamam mı? Şarkımız o, çalıyor. Gidiyoruz. Burada abilerim neler yapmış. Ne dükkanlar açmışlar. Memnunlar mı? Acaba köyümüze geri mi dönelim? Tamam mı? Böyle search yapıyorum. hundred percent de değil, thousand percent search yapıyorum. Abla ben YouTuber'ım.
Tamam.
Abla ben çöpçüyüm ve hamalım ablacığım. Ablacığım ben garden işleri yaparım.
Okay.
Ablacığım ben çok deli bir insanım, biliyor musun? Korkunç alüminyum satarım. Biyolojik, ekolojik, ekonomik, crazy teknolojik şey. Abla bahçelere, ablam bunları alın, getirdim böyle, tamam mı, vereyim. İşine yarar yarar. Bir dostuna verirsin verirsin, vermezsen at çöpe, canın sağ olsun ablam benim. Abla senin ismin ne? Ne kadar güler yüzlüsün. Allah razı olsun.
Neşe benim.
Ay ismin ne? Neşe gibi maşallah, Neşeli ablam benim. Kaç yıldır bu ülkedesin abla?
Ben on bir yıl oldu.
on bir yıl. Memleket Türkiye.
Yok, Bulgaristan.
Olsun. Nasıl, memnun musunuz bu ülkede?
Memnunuz çok.
Tamam. Ne güzel bir Bulgarya çıktı. Onunla da güzel bir sohbet yaptık. Arkadaşlar neredeyiz? Akasya Jewelry'sin içindeyiz. Hadi gelin köyümüze geri dönelim. Devam ediyor. Benim hemen şurada bir parfümcü var. Bir parfümcüye de uğrayalım. Daha evvel de uğramıştım. Azıcık noksan olmuştu. Onu bir daha toparlayalım. Lovely parfüm she is selling. Lovely and jolly. I like it. And all the lady, they are smelling the perfume. How it is smell? Hello darling.
Darling, osturak kokusu satıyor musunuz? Osturak kokusu. Orijinal hayvan osturak kokusu. Satmıyor musunuz? Yalnız parfüm mü satıyorsunuz? Efendim, last model hayvan kokusu çıktı. Onu satmıyor musunuz? Osturak kokusu, osturak hayvan kokusu. Böyle bastığın zaman spreyin başına botul böyle ediyor. Zart, zart, zart. Bu da nesi? Bu da nesi? Osturak sesidir enenam, osturak sesidir enenam, osturak sesi. Benim hemen parfümcünün karşısına da bizim kasap var. İdeal Butchers. Bu, bu Edmonton Green Shopping Center'ın içerisinde. Turkish T V her şeyi record ediyor. Bizim kasabı record etmemiştim. Ediyorum. Free of charge advertisement yapıyorum. Arkadaşlarım burada emek yapıyor. Etin kralı burada. Helal. Görüyorsunuz, vitrinleri de göstereceğim size efendim.
Gel göster, gel göster, gel.
Vitrinleri de göstereceğim. This is Turkish T V. Tamam mı? Böyle YouTube'a koyacağım. Reklamınız olsun. Kamyonla kira veriyorsunuz. Kamyonla rates veriyorsunuz.
Keşke kamyon olsa, tırla veriyor, tırla.
Kamyonla siz Kamyonla siz elektrik parası, gaz, su parası veriyorsunuz. Hava civa parası.
Öyle öyle.
Bir deli de çıkacak, bunları kaydedecek. How are you my darling?
Very well, thank you.
Canım benim, this is Turkish T V.
Yeah. Hi, Turkey.
Canım benim. Do you know anything about the Turkish people?
Yeah.
Do you know any Turkish people's food? Any famous food?
Uh, um, it's just I would say the bread. <laughs> What what bread is it called? I don't
Kebap, kebap. Ağzını yiyeyim. Kebap, kebap.
Bak bak, Sayın abi.
Dındık kebabı.
Bak o karşı kuaför de bizdendir.
Oh, hummus.
Tamam, ona da geçeceğim. Canım benim. Do you know any Turkish sing?
Yeah.
Song.
No, I don't know song.
Hadi gelin köyümüze geri dönelim. Bilmiyor musun bu şarkıyı?
I just I know city, Istanbul.
İstanbul. Can I take you to İstanbul? Ağzını yediğimin şekeri. Where you from? Where you from?
Jamaica.
Ay canım benim, I love Jamaican people. I was black man. Now I change my color like Michael Jackson.
Yeah. Okay.
I was my original, my grandfather from Jamaica.
Okay, next one.
Do you understand me? And that's why I like Jamaican people in this world. Do you understand me? Böyle biraz kırağa geriye çık da bu böbrekleri de çekeyim. Jamaican sevgililerim her yerde var. There is no problem. Böyle one second disturb yapacağım insanları. Çeşitleri gösterelim. Jamaica'nın götüne de bakın. Güzel götleri var bunların. Tamam mı? Böyle çektik. Fıstık gibi böyle orijinal yaptırmışlar. Kasabı çektik. Abilerimizi çektik. Öyle abonun ismi neydi? Tavuğu böyle kafasıyla beraber satıyorlar. İşine gelen alır, işine gelemeyen almaz. Tazedir. Good price and fresh. Do you understand me? yüz percent helal.
Tamam hadi. Öbür tarafı da çek, o da bizde. I don't care. Yine bizim kasabın karşısındaki Bladez, Bladez kuaföre gireceğiz. Hayırlı işler diliyorum. Efendim YouTube'dan geliyorum. Mehmet'in selamı var. Sizin reklamınızı yapacağım böyle çok short and sharp. I like it. This is e, Green, e, Edmonton Green Shopping Center'ın içerisinde güzel bir kuaför. Tamam mı? Mehmet Bey gönderdi. Sıkıntı yok. Çekelim böyle. Siz de çıkın. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? İşleriniz nasıl? Aynı dili konuşuyoruz. This is Turkish T V. YouTube'da çıkarıyorum sizleri. Efendim biraz böyle sönük oldu. Hepsi kaçtı. Ben de kaçayım. Bay bay, bay bay, bay bay. Evet efendim, bütün hızımızla devam ediyoruz ileriye doğru. Görüyorsunuz. Burası Edmonton Shopping Center. Tamam mı? Londra'da Shopping Center. Böyle çekeyim. Hemen devam ediyorum. Abi hayırlı işler diliyorum. Turkish T V. YouTuber geldi abicim. Size hiç gelmedim canım benim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ha, YouTuber buradaymış.
Türkiye'den selamlar, saygılar getirdim size. Kurban olayım.
Aleyküm selam.
Buradaki gurbetteki bütün hemşerilerimi çekiyorum. Hepsi buraya para yapmaya gelmiş. Çifte telli oynamaya gelmemiş. Canınızı yerim sizin. Kalenin kralını açmışlar. Nereye gitsem bir Turkish Kurdish karşıma çıkıyor. Bir Laziko çıkıyor, bir Zaza çıkıyor. Hepsinin canına kurban olurum ben.
Eyvallah, eyvallah.
Evet efendim, hemen kapatıyorum. Size bir kart getirdim. Çok kartlar getirdim. Çok uzaklardan geliyorum. Arkadaşlar kartımızı verdik bu kebap dükkanına. Emekçi kardeşlerime sıcağın karşısında, kebabın karşısında kendileri de kebap oluyor. Covid on dokuz, Covid yirmi, yirmi bir, yirmi beş dinlemiyorlar. Gece gündüz kebabı yapıyorlar, mayonezi döküyorlar. Ketçabını isterseler evine getir, tekibe yapıyorlar. Buraya çalışmaya gelmiş hepsi. Yiyorlar, yiyin. Ali Baba'nın çiftliğine hoş geldiniz. I shut up now. Bye bye. Enjoy your food. Bye bye. Hayırlı işler. Bol güneşler günün. Efendim Üstek, Üstek kuaföre girdik hemen. Abicim Ali Baba'nın çiftliği London. Tamam mı? YouTuber Turkish T V. Nasılsın abim? Hayırlı işler diliyorum. Hemen yan tarafta kebabı çektim.
Hemen bu güzel kuaförümüzü de çekeyim. Ne güzel saçlarını yapırsın insanları. Siz bu insanların saçını yapmazsanız, kasap eti güzel kesmezse, bizi yedirmezse, saçımız başımız birbirine karışarsa, yani sizin bir değeriniz var. Siz emekçi insanlarsınız. Tamam mı? Size saygı duymak lazım. Size yanlış yapanları kasaba söylerim, on beş parçaya böldürtürürüm. Onların işi o. Ben sen mi? Abicim hayırlı işler diliyorum. YouTube'dan geliyorum. YouTuber'ım. Yani sen mi? Dükkanınızı böyle koyacağım. Bir kartımı verip gideceğim. Kartlarımı verdim. Ali Baba'nın çiftliği London yazmazsan çıkmıyor. Ali Baba'nın her yerde çiftliği var. Benimki London. Burada. Çok hayvanlarım var. Girdin mi çıldıracaksın ya, bu adam bu hayvanlara nasıl bakıyor? Benim number one işim hayvanım abi. Ben de hayvan oldum. Covid on dokuzdan sonra ben de hayvan oldum. Eski Gündüz öldü, benim ismim Gündüz öldü. Yeni Gündüz geldi. Tamam mı? Hayvan, hayvan, hayvan. Selamlar, saygılar, sevgiler size de. Hayırlı işler barbar kardeş. Üstek, üstek. Burası da Fourth Street'te, tamam mı? Near to Angel Corner, Professional and International barbarlar saçı sakalı kesiyorlar. Bye bye. Gorgeous, they are gorgeous, gorgeous.
I'm good. Yeah, they're gorgeous.
You are very gorgeous too, you know.
What breed are they?
Darling, this is King Charles.
Yeah.
This is toy bottle. Toy bottle. You are very sweet too. You know, you are very gorgeous too. Excuse me.
No, they're dirty.
Where are you from, sweetheart?
They're dirty, sweetie.
Canım, where are you from?
Mm, I'm Sierra Leone.
Where are you?
I'm Gambian.
Oh, canım benim. Hello, how are you? How are you? Good, good, good. I like black people, you know. I love black people. Can I take one of your üzüm, please? Can you give me one this?
Um, sorry, because it was
No, I'm not gonna touch. You give it to me. Two of them.
no, it's just because it was um, it was someone who gave it to me.
Give me one at least.
I can't.
One of them give me, sweet.
I can't.
But you are loving my baby.
I can't confuse. I know. I can't.
Give me one, I give it to baby.
I can't confuse the two.
Okay canım benim. I love you, yeah? I have to leave you. Take care, okay.
You want to go off with that?
Evet sayın seyircilerim. Evet sayın seyircilerim. Şu anda da Hilal Market'in önündeyiz. Tamam mı? Hemen böyle kartlarımı vereceğim. Bir bayramlarını kutlayacağım. Hilal Market'e herkesi bekleriz. Fourth Street'te Angel Corner'ın tam köşesinde. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Abi kartlarımı getirdim. Bana lütfen abone olun. Kaçırıyorsunuz filmlerimi canım abilerim. Burada emek var. Burada gerçekten yüzde yüz helallik ve şeffaflık var. Move my brother. Böyle etleri böyle size göstereyim, tamam mı? Her yerde et bulabilirsiniz. Belki it etidir, belki at etidir, bilmem ne etidir. Haramdır. Yahudi gavatlar her şeyi yapar. Hacıdan alacağın eti görüyorsunuz. Tamam mı? Böyle cemdekler hazır burada kardeşler.
Tezgahın kralı burada. Allah'ına kurban olayım. Bizim bu hemşerilerimiz olmasaydı biz de et eti, domuz eti, bok eti, bilmem köpek eti yiyecektik. Belki de yemişiz arkadaşlar. Hemşerilerim burada her yerde bir kale açtı. Yemeklerini yiyorlar ve gerçekten işin kralını yapıyorlar. Burası Maraş değil, Sivas değil, Kayseri de değil. Burası Londra'nın tam göbeği, tamam mı? Fort Street'te Hilal Market'teyiz efendim. Hemen bu tarafı da çekeceğim. Efendim geldim kartlarımı vermeye. Hacı senin canını yerim. Görüyor musunuz hacım nasıl çalışıyor? Canını yerim. Çalışmak da ibadettir. Allah'tan kimseden korkmam. Noktası virgülüne her şeyi çekeceğim. Allah'a söz vermişim. Bu memlekette kim ne yapıyor? Kim ne diyor bundur, tamam mı? Aslında birinci işim biliyorsunuz çobanlık. İkinci işim çöpçülük. Üçüncü bir işim daha var. Onu da şimdi söylemeyeceğim. Kartlardan bakın görün. Selamlar, saygılar, sevgiler Türkiye'den bütün benim hemşerilerime. Tamam mı, Londra'daki hemşerilerime. Şimdi fazla zaman kaybetmeden Hilal'ın diğer branşlarını bir güzel e, ziyaret edelim. Bayramınızı kutluyorum. Hakkınızı bana helal edin. Bir dakika sonra ölebilirim de. Hayat devam edebilir. Hakkınızı bana helal edin. I love you so much. Have a busy time. Abi bu suyun parasını unuttum. Evet efendim, an itibariyle hacımın hemen böyle aile business'inin Adora'dan içeri giriyoruz. Kekler, kurabiyeler, dondurmalar, everything here. Number one. Bayramınız mübarek olsun, geçmiş bayramınız abiciğim. Nasılsınız, iyi misiniz abiciğim?
Oo, Ali Baba yine geldi.
Kurban olurum, nasılsınız?
İyiyim, hoş geldin Ali Baba, ne var ne yok?
Sweetheart, sorry. Abi bu kartlarımı vereceğim, hemen gidiyorum. Geleceğim korkunç reklama. Bak bu kartlarımı al, bana abone.
Problem değil.
Bak kardeşlerimle konuş, bir iki abone olun.
Tamam inşallah.
Bak burada kırk tane dükkanımız var, kurban olurum.
Tamam.
Geçmiş bayramınızı kutluyorum. Herhangi bir şeye ihtiyacınız varsa ben o işleri yapıyorum.
Tamam.
Canım benim. Geleceğim dükkanı böyle incirinden cincirinden sırf bu dükkanın on beş dakika çekeceğim, koyacağım YouTube'a. İnan çok beğeneceğim. Artık kanallar, adımlar değişiyor. Efendim Adora'dayız. Kartlarımız döküldü bu arada. Kartlarımız döküldü, sıkıntı yok.
Geleyim mi?
Tamam mı? Böyle dökülüyorlar, topluyoruz, bir daha veriyoruz falan filan efendim. Evet. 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 Kapatıyorum. Oraya da kartımızı verdik. Şimdi geçiyoruz hemen diğer branşımıza.
Efendim devam. Evet efendim, tüm hızımızla Fort Street'i complete yapmaya çalışıyoruz. Hilal Restorant'ın içine giriyorum şimdi. Köpeklerden fazla yaklaşmayacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle bir, bir iki ay zamandan sonra. Nerede benim bu yakışıklı abim? Kebapları görün efendim bu arada. Yemekler fıstık gibi. Evet efendim. Abicim nasılsınız? Canınızı yerim. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Gel bir buruşak.
Ben seni izliyorum dayıcım benim.
Sana kurban olurum sana. Allah razı olsun. Nasılsın, iyi misin? Abi geldim, size bir kartımı vereyim abi.
Buyur abi dayı.
Bağırmak benim işim. Bir saniye bağırır kaybolurum. Özür dilerim. Müşteri bana söyleyecek rahatsız ettiğimi. Onları da YouTube'a çıkarıyorum. Don't talk, don't waste my time. I love you, I respect you. Abi this is my card.
Thank you abicim.
Canını yerim. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa benimki elit şeylerdir. Çöpçüyüm, çobanım, hamalım abi. Garden işleri yapıyorum. Biyolojik, teknolojik, ekolojik, ekonomik e, alüminyum bahçe şeyleri satıyorum. YouTube'da bir numaranın da daha başına geçeceğim. Geçeceğim çünkü çok seviyorum. Benim insanlarım hak ediyor. Dekorun kralı, yemeğin kralı, fiyat çok uygun. Artı çok büyük paketler. Az geri kalk, yavaş olmayacağım. Senin hızın senden daha yavaş dediğin için daha hızlı olacağım. I don't care nothing in this world. Only Allah'tan başka kimseye eyvallahım yoktur. Tabi her yerde bir tane de çıkacak hemşeri. Yavaş diyecek, biri hızlı diyecek, biri bir daha diyecek, biri bilmem ne diyecek. No problem at all from Londra'dan selamlar, saygılar. Devam edin, devam edin, devam edin. Yeah man. Vay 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 vay. Efendim bu İslamik kelimesini görünce Allah şahidim olsun buradan geçemem. O Allah'a kurban olayım. Ne kadar orijinal bir kontrol, ne kadar orijinal bir sistem. Tabi bu bildiğimiz bir tek Allah'ın dünyası. Bir de Allah'ın bilmediğimiz alemleri var arkadaşlar. Giden gelen var mı? Bilen varsa bana söylesin. Bu dünyada herkesin bir görevi var. Benim görevim de şu anda YouTube'culuk. Aleykümselam kardeş kardeş. Abicim geçmiş bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? Saygılar sunuyorum. Canını yiyeyim. Her gittikçe de gençler size kurban olun sana ben. Zaza abilerime kurban olayım. Geldim böyle kısa öz, tamam mı? Bir dedim bayramlarını kutlayayım. Bir merhaba diyeyim. Bir de kartım var vereceğim. Lahmacunlara bak hele abicim.
Abicim almacınlara bakın. Allah aşkına ekmeklere bakın. Bak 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 yandaki şeylere nedir böreklere. Allah için ekmek pişiriyor. Şu anda şey durmuş.
İstirahat ettik.
Tabii durmuş çünkü sabah saat dörtte beşte başlıyor değil mi abiciğim?
Aynen, aynen.
Vitrinlerde oluyor, arabalarda oluyor, servis çıkıyor falan. O gün de geleceğim. O bizi olduğumuz zaman da geleceğim.
Beklerim başım üstüne, başım üstüne.
En kralını çekeceğim. Bu sefer acele etmeden. Çok orijinal çekeceğim. Allah'a yalvarmışım. Benim hemşerilerim bunu hak ediyor. Çalışıyor, reklamını yapsın, biri de tanıtımını yapsın.
Seni seviyoruz. Sana teşekkür ediyorum.
Bana para lazım değil. Sizin hak ettiğiniz yere gelmenizi istiyorum. Biz number one'ız. Türkiye'nin neresinden gelirsek gelelim. Bunlar benim kartlarım.
Tamam abi.
Ben business de yapıyorum ama böyle yavaş yavaş yapıyordum. Şimdi fırlattık o işleri de abi.
Evet.
Bak abi burada işine yarayan olur, bir arkadaşına tavsiyen olur.
Tamam abi.
Benim senden en önemli istediğim, ihtiyaç olursa memnun olurum. Tavsiye edersen.
Tamam inşallah. İyi tamam.
Uygun fiyat, çabuk, problemsiz. Bana bir işin ikincisini istiyorum onun için.
Tamam.
Abi bana abone olduk ya bir iki kişiye.
İyi, tamam.
Ulan diyeyim basın düğmeye abone olun denen.
İnşallah. Valla ben kendim söyleyeyim. Ben çünkü yeni geldim.
Abone olun ne kaybederdi? Seyretmeseniz de seyretmeyin, adam emek veriyor.
E valla izliyorlar ta Türkiye Bingöl'den izliyorlar seni.
Ama bana bir ikisine konuş, abone istiyorum.
Tamam kesin.
Ben bu dükkandan abone olmazsam ben ne öleyim artık, gelmeyeyim bu caddeye.
Ağlarım. Yok ya estağfurullah olur mu ya?
Tamam canını yiyeyim.
Kardeşimsin sen.
Bir emrin bir isteğin var mı diyeceğim.
Abimizsin. Abi hürmet etmişim.
Geleceğim. Bak inan dükkanları tek tek en az on beş yirmi dakikamı vereceğim.
Tamam bekliyorum.
Böyle ekmeğin ununun küncütün tanesine kadar çekeceğim.
Tamam teşekkür ederim.
O sırf onu yapacağım yani. Ağa Bey saygılar sunuyorum.
Abi saygı sizden teşekkür ettim.
İnsandan başka hiçbir şeye ihtiyacım yoktu. İşi yapan insan Ağa Bey.
Değil abi. Önemli olan insanlık.
Saygılar sunuyorum abi. Kapatıyorum.